Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni serimize hoş geldiniz. Ee, bu video serimizde Türkçe çevirileriyle Arapça seçme hikayeler Akdem Yayınları'nın ilk kitabından olarak ilk kitabından olan birinci kitaptan başlayarak hikayelerin seslendirmesini yapacağım. Okuyacağım size. Öncelikli olarak kitabımızı incelemek istersek şöyle bir bakalım içine. Çok güzel bir ön söz var. Musa Yıldız ve Erkan Avşar Hoca'nın hazırladığı bir kitap. Ee, içerisinde e, bayağı elli beş tane hikaye var. Kısa kısa hikayeler ve seviyelere göre başlıyor. Ee, işte seviyeler arttıkça ilerliyor. Evet, şöyle hikayelerin içindekileri görüyorsunuz. Devamına baktığımız zaman da e, evet, ön söz var. Ön söz çok güzel. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Ee, şöyle devamına baktığımızda da mesela ilk örnek hikayeyi görüyorsunuz. E, Bai'ul İlketi diye bir hikayemiz var. Daha sonra hikayenin içinde genel olarak bilinmeyecek e, kelimeleri yazmışlar. Daha sonra bu kelimeler gitgide azalıyor. E, çok yani kelimeler gerçekten kullanışlı ve karşınıza çıkabilecek kelimeler. Ben bu kitabı bayağı beğeniyorum kendimce. Zaten kullanan da çok fazla oluyordur muhtemelen. E, kelimeler bu şekilde. E, Türkçesi de yazıyor. Nasıl çeviri yapabileceğinizi de görüyorsunuz. Ben zaten çevirisi olduğu için bunu pek e, işlemeyi düşünmüyorum ama şu hikayelerin okuyuşları genelde Arapça okuyuş konusunda e, bazı sıkıntılar yaşıyor hani yeni başlayan öğrenciler için. O yüzden sadece hikayeleri okuyacağım. E, böyle görüyorsunuz, Türkçeleri var. Burada tercümesi yapılmış. Daha sonra konuyla ilgili sorular var. Bu sorular kısmı gerçekten çok iyi olmuş. Arapçada en büyük sıkıntılarımızdan biri. E, yani anladığımızı, çalıştığımız dersi anlayabiliyor muyuz, yapıyor biliyor muyuz? Bunu ölçmüyoruz. Yani genel olarak aldığımız eğitimler, YouTube'da vesaire izlediğimiz video ya da aldığımız eğitimlerle de e, bunu ölçmek e, gerçekten çok önemli. Görüyorsunuz beş tane soru var. beş altı tane soru varmış, affedersiniz. altı tane soru var. Daha sonra aynen bu formatta yine hikayelerimiz devam ediyor, böyle görüyorsunuz. Evet, şimdi ben sizin için okuyacağım inşallah şunu. Ee, Bismillah diyerek ilk dersimizden başlayalım. Şöyle biraz yakınlaştıracak olursam. Bai'ul ilketi. Ahmedu tıflun fi amihi thamini. Yertedi gamisan raqiqan ve yantulunen mümezzakan ve hizaen kadimen ve fi yedihi ulbetu ilketi.
Ve ala işaretil mururi yebi'u saiqine habbatil ilketi. Kânet taksu şitâen fenezelel mataru ve rekada Ahmedu emâmet dükkâni liyehtemiye minel matari tahtel mizalleti. Ve indema tevekkafel mataru ittecehe ila Ahmed seyyarati fenzelekat kademuhu ve veda alel ardı ve tebaatharat habbatul ilketi ve dasetha seyyar, seyyaratu. Havele Ahmedu en yecma'a habbatil ilketi felem yestati' fenazara ileyha bakiyen ve kâle men seyeşteri el yevme hubzen li ümmi.